Ziya, biz kaç saat oruç tutacağız?
Hı. 10, 17,5 saat falan.
17,5 saat mi?
Öyle vallahi.
Ay. Ya keşke Ramazan'ı Güney Yarımküre'de geçirseydik. Ay şimdi orada kıştır düşünsenize yani. İftar böyle 4-5 gibi yapardık. Ne güzel olurdu.
Sultanım, sen emret, hemen seni Güney Yarımküre'ye götüreyim.
Ya Azmi'cim sen bilirsin eski hocasın. Benim şeker hastalığım var. Oruç tutmasam olur mu?
Olur tabii.
Aa.
Ya bırakın Allah aşkına. Bu adam meczup. Hocalığı mı kaldı onun?
Sana mı soracaktı sahtekar? Tabii bana soracak.
Aman Ziya, bulaşma şu meczuba.
Aa yeter artık babam meczup falan demeyin ya.
Al işte. Oğul da aynı babası gibi. Bir farkı yok ki.
Lan sen dua et mübarek Ramazan ayındayız. Yoksa var ya.
Olmasak ne olacak? Ne yoksa?
Aa, ayıp oluyor ama ya. Sahurda bari yapmayın.
Sultanım, sen şekerden daha tatlısın.
<laughs> Yani.
Canım benim. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını.
Ay Azmi'cim ne yapıyorsun?
Al yavrum benim. O canım afiyet olsun.
Mahvettim beni ya.
Al güzel. Al bakayım. Aç bakayım ağzını. Aç. Aç da görsün.
Bunu da sen iç. Niye kendine bir tane üzüm aldın? Üzüm hoşafı.
Ziya.
Hı.
Sen de bana hoşaf içirir misin?
Hoppala. Ya Zehra kendin içsene ya.
Ya ben senin elinden içmek istiyorum. Şu meczup kadar romantik olamıyorsun.
Ya Allah aşkına sahurda ne romantikliği arıyorsunuz ya. Yapmayın. Ulan meczup, ulan meczup. Hepsinin yüzünden.
Ne bakıyorsun be?
Aa, hoşaf vereyim mi sana?
İstemiyorum canım, sağ ol.
Ya bir tane.
Ya ne yapıyorsun? İstemiyorum diyorum. Deli midir nedir ya?
Bari bir kaşık ha? Hadi.
İyi tamam ver ver de sus.
Afiyet bal şeker olsun.
Ya, Melis, ne yapıyorsun sen? Yeter.
Anne 17 saat oruç tutacağız, su depoluyorum.
Melis, saçmalama. Sen deve misin de su depoluyorsun? Bırak şunu. Bırak.
Ziya, oruçluyken duş almak orucu bozar mı?
Bozmaz.
Ya sahtekar, sen bir sus. Sen nereden biliyorsun ha? Nereden biliyorsun? Bana sor kızım, bana. Bozmaz.
Ben ne dedim? Farklı bir şey mi söyledim sanki?
Hoca olan benim. Sen değilsin, sen sahtekarsın.
Meczup.
Oh, çok güzel doyduk. Anneciğim, beni yarın iftara kadar uyandırma olur mu?
Tabii, olur. Başka isteğin var mı? Ya biz oruç tutacağız. Sen uyuyacak mısın Melis?
Of anne ya.
Bana bak. Uyuyarak oruç falan tutulmaz. Uyku muyku yok.
Ya olur Tülin Hanım ya. Bırakın kızcağız uyusun.
Sen sus. Saygısız.
Ya baba niye ya? Ben de ikindiye kadar uyuyacaktım ne güzel.
Oldu. Sabahın köründe kaldıracağım seni. Akşama kadar ayakta duracaksın. Hiç uyumayacaksın. Orucun kıymetini bileceksin. Belki o zaman adam olursun. Hayırsız.
Of baba ya.
Allah bu sefer iyi konuştum meczup.
Kimse içmesin. Oruç başlamıştır. İçmeyin diyorum. Bırakın. Ezan okunuyor. Evet. Oruç başlamıştır. Resmen başladı.
Neyse tam zamanında su çektik.
Mükemmel zamanlama vallahi.
Gözüm üstünüzde olacak.
Az daha oruç başlamadan orucumuzu bozuyorduk.
Sorma. Ucuz yırttık.
Yeterince sıvı aldık mı?
Aldık aldık. Yeteri kadar sıvı aldık vallahi.
Sen niye cevap veriyorsun?
Ya kardeşim seninki lafı ortaya kattı. Ben de sadece cevap verdim. Ne oldu?
Allah Allah, ortaya da atsa cevap verme.
Cevap versem ne olur?
Aa, başlamayın yine ya. Üf.
Aa yeter ama. Ne böyle kedi köpek gibi kapışıyorsunuz?
Hangisi kedi yenge?
Uf, Zehra. Aa.
Bir daha ağzını açma hayırsız. Açma.
Ya baba sen kimden yanasın ya?
Haklıdan yana.
Ziya.
Hı.
Kemal'in bir suçu yoktu. Niye böyle yaptın Ziya?
Sen kimden yanasın Zehra?
Haklıdan.
Oruç resmen başlamıştır. Allah kabul etsin.
Amin.
Şu andan itibaren oruç yasakları başlamıştır. Gözüm üstünüzde olacaktır. Ona göre kimse yanlış yapmasın.
Aa, bu saatte kim ya?